Gerek teknik direktör konusunda, gerek transferlerle ilgili konuda hata yapmadan bir süreç geçirmemiz lazım. Artık Beşiktaş'ın öyle hata yapıp bir teknik direktör seçecek ya da hata yapıp bir transfer yapacak öyle bir milimetre şeyi bile yok. Hata payı bile yok. Onun için üstünde çok ince ve detaylı çalışarak yani Beşiktaş camiasının önemini, değerini bilecek, bu camiye hizmet edebilecek bir hoca arayışımız var. Bununla da ilgili biliyorsunuz işte geçtiğimiz hafta Sergen Hoca ile görüştük. Yani tekrar buradan geçmiş olsun dileklerimi gönderiyorum kendine de. İyiye de gidiyormuş herhalde. Yabancı hoca alternatiflerimiz vardı. Onlarla görüştük. Görüşmeye de devam ediyoruz. Ama demin de dediğim gibi ben artık öyle sosyal medya baskısıyla, taraftar baskısıyla, bunu herkes çok iyi bilsin. Camiam da zaten onun için bu görevi bana verdi. Onun da bilincindeyim. Ben de yönetim kurulumda. Hiç kimse bizden öyle işte taraftar, efendim, sosyal medya falan bu tip şeylerle bir transfer yapacağımızı ya da teknik direktör getireceğimizi falan beklemesin. Demin de belirttiğim gibi bir teknik direktörümüz, hocamız var. Gayet de iyi çalışmalarına devam ediyor. Yani bittiği dakika zaten sizlerle paylaşacağım. Ama demin de dediğim gibi çok dikkat ederek seçimlerimizi yapmaya çalışıyoruz. Bir hata çünkü çok ağır mali tablolara sebebiyet veriyor. İşte seçim zamanı da söyledim. Yani yanlış hoca seçimlerinden dolayı, tercihlerinden dolayı bugüne kadar işte önümüz geçtiğimiz 10-12 sene, 15 sene içinde Beşiktaş'ın <laughs> 20 milyon euroya yakın şeyi var. Tazminat ödemişliği var. Bu hataları yapmamak istiyoruz. Camiam benim ne demek istediğimi anlıyor. Aceleye getirmeden elbette ki arayışımız sürüyor. Ama süre alabilir. Şu anda da gayet de iyi giden bir şeyimiz var. Teknik direktörümüz var. Ama bittiği gün En güzel şekilde duyurusunu yapacağız. Biliyorsunuz ben yüz yüze görüşmeden böyle bir kararı vermem. Yüz yüze görüşüp kararı verdiğimiz dakikada zaten hepinizin haberi olacak. Scout şefiliği iyi sordun. O da aklıma gelmişken geçtiğimiz hafta geldi İstanbul'a. 2 günde kaldı. Onunla ilgili konuda da şu anda görev yaptığı kulüple ilgili sözleşmesinde sıkıntı yaşadı. O da hemen yani sözleşmesini bugün şu saatte iptalimi yaptım, geliyorum dediği dakika onu da açıklayacağız. Tabii böyle bir görevde bulunan bir insanın da hadi Allah'a ısmarladık gidiyorum deme gibi bir şey olmuyor. Kulübün de bir takım istekleri var. O da onları yerine getirmeye çalışıyor. Ama yani daha önce de söyledim, konuştuk. Herhangi bir sorun yok. Bizim tarafımızda herhangi bir sorun yok. Ha, eğer şu anda çalıştığı kulüple sorununu çözdüğü dakikada zaten açıklayacağız onu.